Merhaba arkadaşlar. Altcoin'ler hakkında çok konuşacağız. Ee, önümüzdeki günlerde öyle gözüküyor. Bitcoin yüz on dokuz bin dolar seviyelerinin üzerine çıktı. Ee, ve yani dominansı tekrar ele aldığı için altcoin'lerde bir düzeltme başladı. Ee, sert olarak. Ethereum falan fazla etkilenmedi ama Dogecoin e, sıfır iki yüz kırk beş dolara kadar yükselmişti dün. E, bugün yirmi üç sentin biraz altı da gözüktü. Muhtemelen bu vadeli işlem deneyenleri arkadaşlar silkeliyorlar en çok da. Spot'ta e, tutanlar için pek sıkıntı çıkacağını ben zannetmiyorum. E, süreç devam ediyor. Pek çok ürün e, diri kalmaya ve yükselişine devam ediyor. E, iyi ürünler mesela sayabileceğimiz şu ana kadar iyi performans gösteren ürünler e, Ethereum, X R P, e, Bitcoin Cash, A A V, Solana, Solana, ondan sonra AVAX pek tadı yok bugünlerde arkadaşlar. yirmi dört dolar seviyelerinde, e, altmış dört dolara kadar sekiz dolardan çıktı. Ardından hala da düşüş durumu devam ediyor. Pek iyi toparlayamadı. E, Dogecoin'e benziyor fiyat hareketlilikleri. Dogecoin'de mesela kırk sekiz sente çıktı. E, AVAX'ta altmış dört dolara kadar çıktı. Biraz fiyat hareketlilikleri birbirine benziyor. Birbirlerini takip ediyor gibiler. Ama yine de AVAX iyi proje arkadaşlar. AVAX'ın da iyi olabileceğini ben düşünüyorum. Ama şu anki görüntü e, mesela iyi kazandıran veya diri kal- kalmış ürünler Ethereum, X R P, Bitcoin Cash, A A V, e, başka hangisini sayabiliriz? B N B güzel performans sergiliyor arkadaşlar. sekiz yüz doların üzerinde. E, bunun gibi belli başlı ürünler, zaten hep konuştuğumuz ürünler, e, diri kalmaya devam ediyorlar. Güzel performans sergiliyorlar. Yatırımcısını sıkmıyorlar fazla. Ama şimdi mesela en son meme projeler konuşulurdu. Pepe ile Floki mesela. Onlar da e, yirmi x'lik çıkışlar yaptılar Solana gibi. Ama onların düzeltmeleri daha sert oldu tabii. Mesela Solana bugün yüz seksen dolar, en fazla iki yüz elli dolar olmuştu. Ara rally döneminde fiyatını koruyabildi Solana. Ama mesela Floki'ye, Pepe'ye baktığınız zaman veya Dogecoin'e baktığınız zaman çıkmış oldukları seviyeleri koruyamıyorlar. Ama bu şu değil ki arkadaşlar, demek olmuyor ki yarın bir gün rally başladığı zaman kazanç durumları belki Solana'nın veya gibi, yani Ethereum veya X R P'nin çok daha üzerine çarpan olarak çıkabilirler. Yani belli bir dönem aralığında e, bazı sürpriz diye düşünülen bazı ürünler e, anormal yükselişler gösterebilir kısa bir zaman aralığı içerisinde. E, herkes de zaten her ürünü ayrı ayrı değerlendiriyordur arkadaşlar. Yani rally döneminde her ürün kendi hikayesini kendi alanında değerlendirecek. Belli bir e, zaman aralığında her bir ürünün kendi rally dönemi olacak. Bitcoin'den bağımsız. Yapabilen onu yapacak. Onları bekliyoruz. Onları tutmaya çalışıyoruz. O yüzden e, takipte kalırsanız, abone olursanız, katıl üyesi olursanız e, altcoin'leri çok konuşacağız arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Konuşmamız da gerekiyor. E, sadece piyasa e, veya X R P, Ethereum veya Dogecoin özelinde gitmiyor. Onların hikayeleri daha geniş kitleleri ilgilendiriyor. Çünkü temelimizde biz mesela Doge X R P tutuyoruz. Başkası mesela Ethereum'a ağırlık vermiştir. Bitcoin'i ağırlıklı olarak tutan vardır tek başına. E, sürpriz tutmuyordur belki. Diğer altcoin'lere inanmıyordur. Bitcoin'i zamanında tutanlar. Ama mesela X R P'yi zamanında tutan yatırımcı, Ethereum'u zamanında tutan yatırımcı belki sürpriz arayabiliyor. Altcoin sezonunu bekliyor, gözlüyor olabilir. Bizler gibi arkadaşlar. Biz de altcoin rallisi bekliyoruz. Bunun için pek çok ürün konuşacağız. Mesela bu konularda da çoktan yanılacağız arkadaşlar. Yani yanılacağımızı düşünüyorum. Yani on parmağın onu da bir olmuyor. Ürünlerde de öyle. Ee, bazı ürünlerde çok kötü yanılabiliriz. Ama bizim amacımız aslında birkaç tanesini bile yakalarsak, on tanenin içinde iki üç tane bile yakalamış olsak sürprizde e, çok büyük fark oluşturabiliriz arkadaşlar. Zaten boğa sezonu içerisinde çok da fazla değer kayıpları olmaz. Yani e, yükselişi umdurmaz çok çok. Ama yükselen de eğer yakalarsak çok anormal de yükselebilir. O yüzden biz de bu sürpriz ürünleri en başından yakalamaya çalışıyoruz. Katıl üyeleriyle bunları e, konuşmaya çalışıyorum. Yani onlara özel içerikleri bu yüzden. Genele pek konuşmak istemiyorum. Çok sürpriz ürünler olabiliyor bazen konuştuklarımız. E, yanılabiliyoruz. Bu yüzden yanıltmak da istemem kimseyi, etkilemek de istemem. Ama katıl üyesi olunca daha az bir kitle oluyor orada. Her şeyin farkında. Beni zaten uzun zamandır takip eden insanlardan oluşuyor ve durumu anlayışla karşılayabiliyorlar onlar. Hazırlıklılar. Öyle düşünüyorum. O yüzden hani genelde pek konuşmak istemiyorum. Yorum da yapmak istemiyorum. Çok sürpriz coinlere fazla. O bu konulara girmek istemiyorum. Ama hype döneminde illaki konuşuruz arkadaşlar. Bazıları güzel. Mesela Solana hiç yoktu piyasada arkadaşlar. Çıkış yaptı geçtiğimiz e, boğa sezonunda. E, iki yüz dolar seviyelerine kadar yükseldi. Böyle bir dolarlardan, iki dolarlardan. Mesela B N B hiç yoktu. on dolar seviyelerinden çıkış yaptı. Waves'i çok konuştuk mesela arkadaşlar. Waves mesela delist oldu bütün borsalardan bu sezon. Beklentimiz vardı, yüksekti.
E, altmış üç dolara kadar yükselebildik ama on dolar seviyelerinden değerlendirmiştik. Ama mesela o bile hala etkilenmiş insanlar var. Hala beklenti içindeler mesela Waves'le ilgili. Halbuki ben Waves tutmuyorum delist olduktan sonra. Ama yine de bir dolar seviyelerinde arzı da yükselmiş. yüz milyondu mesela, iki yüz elli milyon olmuş. Bunları falan da dikkat ediyoruz. Mesela Burger konuşurduk. Burger da bütün borsalardan delist oldu. İşte yanılabiliyoruz arkadaşlar. Mesela e, ayı sezonu içerisinde anormal şeyler oluyor. Çünkü e, bunların niyetlerini, bu kurucuların veya geliştiricilerin niyetleri çok çabuk değişebiliyor. Belki onlar yatırımlarından vazgeçtiler veya büyük yatırımcıları vazgeçiyor. E, ekip de tel tel dökülüyor. Arkasında duran olmuyor projelerin. O yüzden e, genelde X R P ve Doge'yi o yüzden tutuyoruz. Yani X R P'nin durumu belli, Dogecoin'in durumu belli. Mesela hep Dogecoin'i ben Bitcoin'le kıyaslarım. E, temel olarak özellikleri benzediği için. X R P'yi Amerika'ya çok yakın olduğu için e, mesela Donald Trump'ın hemen başkanlık seçimlerine tepki verdi arkadaşlar. S E C boşuna uğraşmıyordu. Hep bunları söylüyorduk. Yani X R P, Doge gibi ürünlerin ayrı özellikleri olduğu için e, bunları konuşuyorduk ve dünyada zaten hem fikir bizimle. Çünkü spot E T F onayları bekleniyor bu ürünlerde. En son mesela birkaç videodur Trump Token sürpriz olarak tutuyoruz. Onu konuşabiliyoruz. Niye arkadaşlar? Trump Token çünkü bütün borsalarda listeli. E, sürpriz ama herkesin bildiği bir popüler bir sürpriz arkadaşlar. O yüzden onu rahatlıkla konuşabiliyoruz. E, ben de mesela tutuyorum Trump Token. Sürprizde tutuyorum. E, sürpriz olursa hep birlikte coşkusunu yaşarız arkadaşlar. Değil mi? Yani e, güzel bir şey yaşatır ekstradan. Bunu mesela katıl üyelerinde en başta bulunan ürünlerden birisi Trump Token. Ama e, başka ürünler de var. Bunların sebepleriyle hani araştırmalarımızda anlatmaya çalışıyoruz ama dediğim gibi ürünler hiç şey değiller, güvenli değiller arkadaşlar. Bu sürprizde tuttuğumuz ürünler Trump Token bile mesela Donald Trump'ın başkanlığı bitse mesela dört yıl sonra falan, üç yıl sonra falan e, Trump Token bile belki kepenk kapatır arkadaşlar. Yani o derece olabilir. E, ama belki şirketleri devam eder. Yatırım şirketleri devam eder veya Donald Trump belki tekrardan aday olabilir falan. Yeni yasalar çıkar. Hani o mümkün gözükmüyor Amerika için. Ama yani siyasi yönden belki onlara da çözüm bulurlar. E, bilemeyeceğim. Yani sonuç olarak Trump Token bile e, şu an olduğu gibi popüler dört yıl sonra olmayabilir. Ama Dogecoin ve X R P belli başlı e, majör ürünler arkadaşlar. Artık tescillenmiş. Mesela ilk çıktığından beri Bitcoin hemen ardından çıkan ürünlerden X R P. Mesela on beş yıl geçmiş aradan hala X R P var. Dogecoin iki bin on üç yılında çıktı. Hala Dogecoin var mesela ve geleceğe de gideceğe benziyorlar arkadaşlar bu iki ürünler. Ama mesela Trump Token gibi ürünler E, için bunu şu an için söylememiz mümkün değil. Hatta ben arkadaşlar Ethereum bile çok geç çıkmasına rağmen iki bin on sekiz yıllarında, Solana bile sonradan geç çıkmasına rağmen bile onlar bile Spot E T F onayı aldılar arkadaşlar. Mesela X R P'den çok sonra çıktı. Dogecoin'den çok sonra çıkmalarına rağmen Ethereum ve Solana'da Spot E T F onayları var. Çünkü onlar ayrı özellikler barındırıyorlar kendi üzerlerinde. O yüzden hani ben, e, X R P ve Dogecoin tutarken hem geçmişlerini iyi bildiğim için, e, Doge ve X R P'nin ve sürekli olmasını, gelecekte de olacağını düşündüğüm için, geleceğe taşınacak yatırımlar olduğunu düşündüğüm için hatta ben Ethereum'dan ve Solana'dan da daha sağlam görürüm arkadaşlar Dogecoin'i. E, o da mesela, e, belki bazılarınız eleştiriyordur. Arzı sürekli yükseliyor diye, belki Elon Musk arkasında durmasa falan diye. Ama öyle değil arkadaşlar. Yatırımcısı Elon Musk. Bunu her defasında söylüyor. Yani büyük yatırımları var. Elon Musk'ın da kolay kolay Dogecoin satacağını, hatta Elon Musk'a bir şey olsa bile Dogecoin'lerin devam edeceğini ben düşünüyorum. Çünkü çok zengin insanlar kolay kolay yatırımlarını bozmazlar arkadaşlar. Ee, onun üstünden sürekli kazanmaya, servetlerini arttırmaya devam ederler. Dogecoin gibi bir ürün en başından yakalandıysa da, e, böyle insanlar kolay kolay öyle ürünleri bırakacaklarını zannetmiyorum ve sürekli değeri artsın. Aynı şey gibi arkadaşlar. Mesela, e, MicroStrategy var ya, onun C E O'su mesela sürekli Bitcoin alır tepeden ve aldığını söyler ve sürekli hiç sattığını falan söyler mi mesela? Veya ben hiçbir zaman sattığını falan da söyleyeceğini düşünmüyorum arkadaşlar strateji gereği. Hatta şirket sürekli almaya devam ediyor. Hem de en tepe seviyelerden arkadaşlar. O yüzden, e, Dogecoin de ona benziyor. Dogecoin'in yapısı da ona benziyor. Hatta Elon Musk'tan sonra belki bu dönem başka büyük milyarderlerin de Dogecoin'e ilgi duyduklarını, yatırım yaptıklarını da görebiliriz arkadaşlar. Hiç belli olmaz. E, böyle haberler tabii, e, bu ürünlerin fiyatına da pozitif anlamda etki ediyor. Bazı şirketler mesela, e, olabilir. E, o yüzden, e, Doge'yi, X R P'yi o yüzden ayrı olarak değerlendiriyoruz. Ayrı olarak tutuyoruz. İşte o yüzden katıl üyesi olursanız iyi olur arkadaşlar. Takip ederiz. Altcoin'leri orada konuşuruz. Konuşabiliriz. E, umarım, e, iyi bir dönem bizi bekliyordur. E, s-, mesela F E D'le ilgili konular var. Jerome Powell'ın belki istifası gibi olabilir. Belki yerine gelecek yeni isim açıklanır. Aniden bir şey haber gelebilir. Mesela Bitcoin yüz on dokuz bin dolara kadar yükseldi arkadaşlar. E, dominans etkisinden dolayı altcoin'ler biraz eziliyorlar. Ama dominans gevşerse altcoin'ler tekrar yukarı doğru, e, yönelmeye devam edecekler gibime de geliyor. Bakalım önümüzdeki hafta bizleri neler bekliyor arkadaşlar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.